Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zangoç. Bugün 100 BC ödüllü turnuva maçımız olacak. Arkadaşlar öncelikle bu odayı KNT Wintürk abim kurdu. Kurduğu için çok teşekkür ederim. Wintürk abimin YouTube kanalını ve Instagram adresini açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Her hafta cumartesi günü saat 10'da 100 BC ödül odalarımız olacak arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenler açıklama kısmına bıraktığım Wintürk abinin YouTube kanalını ve benim YouTube kanalıma abone olup bize destek vermenizdir arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda da arkadaşlar takımlı turnuva maçımız olacak. Katılmak isteyen takımlar KNT Wintürk abinin Instagram hesabına ulaşabilirler. Hadi bakalım turnuvamıza geçelim. Öncelikle şöyle turnuvada kimler varmış bakalım. KNT Makro, WTF Godex bizden, ST Padişah falan. Hemen hemen 40 kişi falan var.
Created with free version for non-commercial use.
İnşallah güzel bir maç olur. Hak eden kazanır. Bakalım kim kazanacak. Yavaş yavaş herkes atlamaya başlamış. Şöyle bakalım. Godex atladı bakalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkarır. Şöyle bir çatışma olan yerlere geçelim. Lord Kimya. Adam militerdeki hangarın çatısına atlamış lan. Güzel taktik aslında. Önemli olan zaten kill değil ya. Win. Win olduğu için adamlar her şeyi yapıyor yani, saklanıyor falan. JQ Ejder kankam. Devran Reis. PV ismini okuyamadım neyse. Şöyle bir geçelim, gezelim biraz. Burada iki kişi var aslında. Bunlar çatışır mı bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Şöyle bir bakalım kim var başka. KZK Burhan gördü herhalde. Güzel sprey attı aslında. Herhalde kaskı yeleği yoktu. Çünkü canı bayağı iyi gitti. Bakalım burada ne oluyor. Lord Kimya kankam. Thompson'la aldı adamı. Başka militerde kim var? Herhalde biri daha üstüne geliyordu da. Aynen. Onu da aldı. O kimmiş? TR Mafya. Helal olsun, adam iki kişi aldı. Bakalım başka nerede çatışma var. Derken Devran kankam JQ Ejder öldü. Neyse nasip değilmiş kanka.
Created with free version for non-commercial use.
Sağlık olsun. Godex ne yapıyor? Godex'e bakalım.
Şu an biriyle karşılaştı. Karşısındaki KNT Furkan. KNT Furkan aldı. Bakalım başka nerelerde çatışmalar var. Şöyle bir gezelim. Rip Mert. Herhalde yatıyor bu arkadaş. Başka kimler neler yapıyor? ST Padişah şu an S12 buldu. Şöyle bir çevresine bakalım kimler var. Çevresinde sadece bir kişi var. O da S4 Adalet mi? Ne ismi herhalde? Aynen. Başka şöyle gezelim. Militer'e bakalım. Militer'de Lord Kimya kankam burada iki kişi almıştı. Karşısında ST var. Bakalım çatışacaklar mı? Sol taraftan açılıyor aslında. Gösterecek mi kendini? Tam o sırada herhalde Lord Kimya içeri girdi, görmedi. Burada çatışma olmaz galiba. Godex ne yaptı bakalım. Godex'in karşısında PMC Emin var. Bakalım hangisi alacak. Herhalde bu ikisi çatışacaklar. Biraz izleyelim. Godex Molotov falan attı. İkisi de birbirine göstermiyor. Açık vermiyorlar yani. Godex gördü galiba. Sprey atıyor şu an. KNT Fair loot yapıyor. Tekrardan bir Godex'e dönelim. Herhalde şu an iyice korumaya aldı, kendini göstermiyor. Godex geri mi çekiliyor acaba? Derken geri çıktı. Yine biraz sıktı. Bakalım. Bu arkadaş alan dışı kalmış. End de alan dışı kaldı şu an. Bakalım alana girecekler mi yoksa yanlarında da şu an PMC Emin var.
Created with free version for non-commercial use.
Herhalde çatışma olmaz orada. Bakalım şöyle. Motorla geziyor. KZK Baran. Yanındakine de selamını verdi güzelce. Yoluna devam ediyor. Bakalım Şanlıurfa ne yapıyor? O da herhalde lükste loot yapıyor hala. Şöyle başka geçelim. Kimler var? KNT Zehir. Bu arkadaşın canı az. İsmini okuyamadığım arkadaşın. Can basıyor. Çevresinde kimler var? Temple'da KNT'ler var. Bakalım Muhtar ne yapıyor? Muhtar da herhalde alana doğru koşuyor. Şöyle Lord Kimya. O da duvar bekliyor. Saklanıyor galiba. Şöyle KNT Can. Alana doğru koşmaya çalışıyor. KNT Zehir alanda galiba. Başka çatışmalar nerede oluyor bakalım.
Nacar Bey'in karşısında şu an TG Leon var. Aslında görüyor herhalde ama sıkmıyor bilerek. Şöyle bakalım Temple'da falan kimler var. Bu sefer cidden görmesi lazım. Aslında sıkması lazım. Allah Allah, niye sıkmıyor acaba? Timlik mi yapıyorlar acaba? Neyse izleyelim bakalım. Peşinden koşuyor Nacar Bey. Şu an mesela göremiyor. Hadi bakalım. Şu an görmesi lazım. Hadi otların arasında görmüyor diyelim. Mesela hadi. İhtimal veriyorum yani.
Created with free version for non-commercial use.
Şu an kesin sıkması lazım. Neyse alana kadar gireyim diyor bari. Alanda sıkarım diyor herhalde. Bekleyelim. Ya timlik yapıyorlar ya da bilerek sıkmıyor arkadaş. Leon eve girdi. Loot yapıyor. Şu an sıkması lazım. Bekliyor aslında duvar arkası. Sıktı. Nacar Bey aldı. Timlik yapmıyorlarmış demek ki. S4 Adalet alana doğru geçiyor. Köprüden geçmesi lazım. Bir dakika hemen oraya dönelim. Ne oluyor lan? Karşısında da birkaç kişi var. Birkaç kişi var karşısında. Bakalım burada ne olacak? Geri döndü herhalde. Çatışmaya girecek. Aşağı atladı KNT. Suyun içinde şu an 3 kişiler. KNT suyun dışına doğru yüzüyordu. Herhalde çıkacak dışarı. Aynen. KNT dışarı çıktı ve karşısında Şanlıurfa var. Şanlıurfa geçiyor arabayla. KNT vurdu S4 Adalet'i. Adalet geri döndüğüne pişman oldu galiba. KNT makroya geri suyun içine mi girdi?
Created with free version for non-commercial use.
Ne yaptı herhalde? Bakalım Şanlıurfa arabayla buraya geliyor. Köprüye doğru yaklaştı. Herhalde karşıya geçecek. Karşısında XPL diye biri var. Şanlıurfa arabayla geçti. XPL atladı. Herhalde şey atlayacak. Suya doğru atlayacak. Aynen suya atladı. Çünkü canı az biraz. Şanlıurfa'da mı suya atlıyor? Yok, atlamadı. PMC Metin makroyu gözlüyor. Bomba çekti attı. Ama makro diğer tarafa geçmiş. Şöyle bakalım. Birbirlerini gördüler herhalde. Aynen.
KNT makro aldı S12 ile PMC'yi. Şanlıurfa suya mı giriyor? Şöyle bakalım başka nerelerde çatışmalar var. Aynen Şanlıurfa kaçıyor. Kaçmadı. Bekliyor köprüde şu an. Kamyonun içine girdi.
Created with free version for non-commercial use.
Galiba köprü tutacak gelenlere karşı. Şöyle bakalım gelecek kimler var oradan. Jöhömer var. Başka kimler var? En Yusuf suya düşmüş. Herhalde alanı ölecek bu arkadaş. XPL M24'te gözlüyor şu an. Şanlıurfa'ya bakacak herhalde. Aynen Şanlıurfa'ya geçelim hemen. Şanlıurfa'ya sıkması lazım. Aynen şu an sıkıyor. Hemen cover aldı. Yandan da sıkan var galiba. Canı çok az. Ama vuramazlar yani kamyonun içinde. XPL'ye de sıkmışlar. Acar Bey de canı az. Alana düşecek galiba. Burada birini vurdu. Rip katil de Nacar şeyi gözlüyor.
Version for non-commercial use.
XPL'yi. Şeye doğru geçiyor, köprüye doğru. Bakalım çatışmalar dönecek mi? Şanlıurfa ile KNT Zehir karşı karşıya geldi. Şanlıurfa avantajlı. S12 var. Henüz birbirlerine tutturamadılar. Şu an vurmaya başladılar. KNT Zehir aldı. Şanlıurfa avantajlıydı aslında. Herhalde yukarıdan sıkan oldu. Buggy ile biri yaklaşıyor. KNT Fear ezecek. Aynen ezdi Zehir'i. Rip Mert'e bakalım. Rip Mert'e M762 sıkıyorlar. M24 S12 ile aldı XPL'yi. Bakalım köprüde neler oluyor. Hemen köprüye doğru geçelim. Köprüde kim var? Şöyle bakalım. Sprey atıyor şu an KNT. Makro çok güzel sprey attı. Rip Mert aldı. KNT Fear'da Jöhömer'i vurdu S12 ile. Şöyle bakalım buggy'ye bindi. Gidiyor şu an.
KNT Makro'yu arkalayacak galiba. Köprüde durdu şu an.
Created with free version for non-commercial use.
KNT Makro arabayla gidiyor alana doğru. Herhalde Fear'ın benzini bitti. Yoksa buggy ile gelirdi o da. Şu an yürüyerek geliyor. Arkada biri kalmış. O herhalde alana ölecek. Alana öldü. Şu an KNT Fear alana girdi. Şu an karşılaştılar. Ve KNT Fear aldı. Oha Türk de Makro'yu aldı. Şu an Oha Türk'le Fear kaldı. Bakalım hangisi alacak. Fear'ın 6 leşi var. Oha Türk'ün 1 leşi var. İkisinde de S12 var. Bakalım hangisi kazanacak. İyi olan kazansın diyoruz. Herhalde rastgele sıktı. Hiçbir isabet etmedi çünkü. Fear de onu gördü. Tam ona doğru bakıyor çünkü. İkisi yavaş yavaş alana girmek zorunda. Yine sprey attı. KNT Fear de ona sprey atıyor. Oha Türk önünü sisledi. Drop'un arkasına geçti, bekliyor şu an. Fear bomba atıyor. İsabet edecek mi bakalım. Şu an değmedi.
Created with free version for non-commercial use.
Şu an fazla çatışmıyor. Fear güzel sprey attı aslında. Canı az şu an. Oha Türk can basmış. Enerji içiyor şu an. Molotov geldi. Şu an ikisi de açıkta. Bakalım hangisi alacak. KNT Fear kazandı arkadaşlar. Helal olsun kardeşim. Başarıların devamını dilerim. Arkadaşlar bir sonraki odamız dediğim gibi cumartesi günü saat 10'da olacak. Hepinizi beklerim. Beni buraya kadar izleyen arkadaşlarım lütfen yoruma izledim yazsın. Yarın çekilişimiz olacak arkadaşlar. Çekilişe de katılmayı unutmayın. ID'nizi bırakın yorumlara. KNT Wintürk abinin YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hesabı burada, ID'sini alıp istek atabilirsiniz. İstek atan kişileri çoğu kişi turnuvaya alıyor. Popülerlik atabilirsiniz buradan. Arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.